Suudi Arabistan'la nükleer güce sahip Pakistan uzun süredir devam eden güvenlik ortaklıklarını yeni bir seviyeye taşıyarak karşılıklı savunma paktı imzaladı. Anlaşmada herhangi bir ülkeye yönelik saldırı her iki ülkeye yapılmış sayılacaktır ifadesi yer aldı. Suudi Veliaht Prensi Muhammed bin Selman'la resmi ziyaret için Riyad'da bulunan Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, çarşamba günü anlaşmaya imza attı. Suudi Arabistan resmi haber ajansı SPA'ya göre pakt, iki ülke arasındaki savunma işbirliğini geliştirmeyi ve herhangi bir saldırıya karşı ortak caydırıcılığı güçlendirmeyi amaçlıyor. Pakistan'la Suudi Arabistan uzun yıllardır ortak askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. İki ülke aynı zamanda Amerika yönetimleriyle ilişkilerini güçlendirmek için de girişimlerde bulunmuştu. Ancak savunma paktı Pakistan'la dört kez savaşan Hindistan'la olası bir gerilime Suudi Arabistan'ı da çekme riski taşıyor. İki Güney Asya ülkesi arasındaki çatışmalar en son Mayıs ayında yeniden alevlenmiş, uçak muharebesiyle insansız hava aracı, füze ve topçu saldırıları yaşanmıştı. Anlaşma ayrıca bu ay Katar'ın başkenti Doha'da Hamas liderlerini hedef alan İsrail saldırısının ardından geldi. Olay, Amerika ile Orta Doğu'daki kilit müttefikleri İsrail ve Katar arasındaki ilişkileri gererken, diğer Arap liderlerinin de Washington'ın güvenlik garantilerini sorgulamasına yol açtı.